Bağ doku problemlerinde ister ankilozan spondilit, ister romatoid artrit, fibromiyalji gibi hastalıklarda en önemli problemlerden birisi elastikiyetin kaybolması. Veyahut da işte tutukluk, veyahut da sertlik, işte fibromiyalji tabir ettiğimiz sert ve ağırlı kaslar veyahut da eklem çevresindeki bağların hareketinin, elastikiyetinin azalması ile birlikte nedir? Eklemi kullanmakta zorluk çekmektedirler. Sabah tutukluklar çok yüksek seviyededir. İşte bu bağ dokulardaki elastikiyetin artması için bazı bitkilerimizden, gıdalarımızdan istifade etmek gereklidir, şarttır. Çünkü bu kişileri o acılı ve o hareket kısıtlılığın içerisinden çıkarmamız ve belki de o kısır döngülerini kırmamız lazım. Bunun için de at kuyruğu gibi bir bitkimizden istifade etmenizi tavsiye etmekteyim. Çünkü bunun içerisindeki birçok mineralimiz ve silika açısından zenginliği bağ dokulardaki elastikiyetin artmasına yardımcı olmaktadır. İşte bu çayımızı günde belki 2 fincan kadar tüketirsek, 7-8 dakikalık bir demleme sonrasında tüketirsek bu hastalığınızın tedavisine genel olaraktan olumlu yönde tesir edecektir. Ondan dolayı bağ dokulardaki elastikiyeti artıran bu bitkimizden lütfen istifade edelim ve genel olarak tedavinizin içerisine dahil edelim bunu.